Oğlum başladı, oyun başladı beyler. Beyler oyun başladı çocukları.
Bera kalecisin. Bera.
Oğlum.
A-
Kanka tuşları çözemedim, bekle. A**ayım. Gel oğul gel, buradayım.
Ne oldu ama?
Aha aha. Ah.
Penaltı amını, bacağımı deldi adam.
Evet. Video yardımcı hakem uygulaması devrede.
Gözler maçın hakeminde ve penaltı.
Hayır ya, hayır ya.
Umut bok yedin.
Ananı bacını.
Biliyorum çok eğlendiğini biliyorum. Zaten bunun için yapıyoruz onları.
Gel lan gel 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 gel.
Aha! Oy!
Oy iyisin ha.
Umut sen de sen de Umut. Koş koş koş.
R B kareymiş. Of ne kötü şut lan. Gel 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 yukarıdan gel, yukarıdan gel gel gel.
Ay. Oğlu attım da olmadı.
Oo çok kötü müdahale.
Öldürdüm kanka.
Çok kötü müdahale.
Bir daha öldürdüm kanka. Bir daha öldürdüm kanka.
Süper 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 süper.
Oo.
on dakika mı? Yuh. Çüş.
Gol yemek de.
Of. Of. Çok iyi oynadılar lan.
Adamlar var ya götümüze sikiyor kanka.
Hop kardeşim orada dur bakalım. E hala abone olmuyorsun. E like da atmamışsın. E videoyu ama güzel güzel izliyorsun. Kardeşim bak ben o kadar uğraşıyorum. Bir abone ol, bir like at ya. Hatta canlı yayınlara da gelebilirsin istersen. Canlı izleme fırsatı bulursun. Çok seviyorum seni. İyi seyirler.
Kendi takım arkadaşı da.
İsmet koş. <laughs>
Nasıl?
Ee, beyler görmediniz.
Ben geçeyim kaleye, ben geçeyim.
Kanka Livakoviç gibi hissettim kendimi.
Bak, geçmeyeceğim kanka bak.
<laughs> Bak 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 baksanıza bir Allah için.
Bir dakika ya, bir dakika, bir dakika.
Ya Bera.
Umut kaleye koş, Umut kaleye koş, Umut kaleye koş.
Pink kanka, pink pink.
Bera alabilirim istiyorsan Olcan'a.
Yok yok, ben de ben de ben de izle.
Oy.
Oy.
Luego me costaría, me decía un viejo.
Gel abi gel gel.
Oğlum bir şey diyeyim, bizden daha kötü, bizden daha kötüleri de varmış kanka.
Ben kaledeyim ya, dur dur geç.
Ya Bera git. Git kardeşim.
<laughs> Tamam. Kaledeyim, elimde altı topu.
<laughs>
Açılan top. Uzaktan şut!
Oy!
Adam yedi kanka, inanılmaz.
Adam tek başına oynuyor kanka. Hem kalede hem ileride.
Çok iyiyim lan. Bir pazara gitmişim var ya, ananı satayım, Beşiktaş maçı.
Oy ananı avradını. Oğlum ne yapıyor? Adam ne yapıyor?
Kaleci geliyor. <laughs> Kaleci kaleci kaleci
<laughs>
Ne yapıyor oğlum?
de değil.
Ne yapıyor bu? Ne yapıyor? Ne yapıyor? Umut Umut ileri at!
From uh, Sylvain Distin.
Aha gol. Gol.
<laughs>
Ananı satayım.
Ey.
Ama ben senin için dünyayı değişmem.